Herkese merhabalar. Bugün Mutfak Sanatları Merkezi'nde erik tavasını yapacağız. Erik tavası unutulmaya yüz tutmuş olan yemeklerimizden bir tanesi. Eskiden evlerimizde annelerimiz, ninelerimiz bizlere yaparlardı. Bu yemek aslında güzel bir yemek. Bugünlerde yani şu son zamanlarda tekrar gün yüzüne çıktı ve çok güzel tutuluyor. Neden tutuluyor? Eriğin mayhoşluğu sebebiyle etle beraber salçayla güzel bir lezzet oluşuyor. Erik tavası Gaziantep'in meyveyle yemeğin buluşmasıyla oluşan yemeklerinden bir tanesi. Erik tavası için lazım olan malzemelerimiz bize domates salçası, soğan, erik, sade yağ, sarımsak ve et. Etimiz kuşbaşı etinden olacaktır. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Erik tavamızı şimdi yapmaya başlayacağım. Öncelikle erik tavası için sade yağını tenceremize ilave edeceğiz. Yaklaşık 3 kaşık yemek sade yağını ilave ettikten sonra tenceremizin altını yakıyoruz. Daha sonra eriyen sade yağına etimizi ilave edeceğiz. Kapağı kapalı bir şekilde suyunu çekip salana kadar yaklaşık bir 15-20 dakika kadar kavuracağım. Erik tavasını kapağı kapalı bir şekilde pişirirken ara sıra karıştırmak gerekecek. Pişirme esnasında birkaç defa karıştıracağız. Etimiz piştiği esnada ben kuru soğanları doğrayacağım. Şimdi erik tavasını pişmeye devam ediyor erik tavası. Etini birkaç defa karıştırmak gerektiğini söylemiştim zaten. Soğanımızı doğradık. Etimiz kavruluyor. Soğanımıza girelim. Erik tavası kuşbaşı etin yanı sıra iri zırh kıyması etle de yapılabilir. Bu erik tavası hafif suyunu çekerekten yani suyunu kazanda tencerede yaptığımızın haricinde suyunu az koyaraktan fırında da pişirebiliriz.
Önce tencerede pişirip daha sonra fırında pişimine devam ettirip fırında da yapabiliriz erik tavasını. İri zırh kıymasıyla da yapılabilir. Soğanımız kavruldu. Şimdi salçasını ekleyeceğim. Salçayla birkaç dakika daha karıştırdıktan sonra önceden hazırlamış olduğum et suyunu ilave edeceğim. Şuradan göstereyim ben et suyunu. Önceden hazırlamış olduğum et suyunu ilave edeceğim. Şimdi salçayı vereceğim. Şimdi yemeğimizin et suyunu ilave ettik. Şimdi erik tavasını yaparken yemeğimizin et suyunu ilave ettik. Yemek kaynara binince altını kısacağız. Az önce söylemiş olduğum gibi 30-40 dakika kadar kısık ateşte pişireceğiz. Şu anda kısıyorum altını. Kaynardan düşürmeyeceğiz bu arada. Yaklaşık 30 dakika geçti. Etimizi bir kontrol edeceğiz. Aynı zamanda sarımsaklarımızı önceden soyduk, hazırladık. Zaten onları gireceğim. Erik tavasını yaparken sarımsakları et pişmeye yakın gireceğiz. Sarımsaklarımızı attık. Sarımsaklarımız da yumuşayınca yaklaşık 5-10 dakika kadar pişireceğiz. Piştikten sonra da 5-10 dakika eriklerimizi atacağız. Erikler de dağılmadan eşkiliğini yemeğe verecek, dağılmayacak bir şekilde pişireceğiz 5-10 dakika kadar. Sarımsaktan sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Baharat olarak tuzumuzu ilave edeceğiz. Pul biber ilave edeceğim. Pul biberden sonra karabiberimizi ilave edeceğiz. Şu şekilde. Daha sonra da toz şeker ilave edeceğiz. Midemizi yakmasın, eşkitmesin diye. Az bir şey. Bir karıştıralım. Eriği de kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Çok fazla pişirirsek erik yumuşar, dağılır.
Erik tavası pişti. Şu şekilde bir görüntüsü oldu. Şimdi biraz sonra servisini yapacağım. Şöyle göstereyim ve altını kapatacağım.